Böylelikle de inşallah Rabbim bu güzel günler yüzü suyu hürmetine bizi affedecek, bağışlayacak ve bize inşallah hidayet ışıklarını saçacak, rızasına uygun bir yaşantı tarzı bize lütfedecek. Biz sade bildiklerimizle amil olalım. Biz sade güzel yaşamanın talibi olalım. Hazreti Allah halk eder. Hak tecelli eyleyince her işi asan eder, halk eder esbabını bir lahzada ihsan eder. Allah için şartlı şurtlu şeyler yoktur. Zaman zemin yoktur. Ağırlık hafiflik yoktur. Olur olmaz yoktur. Sade biz inşallah o büyük tecelliye kucak açalım. O büyük tecelliye sahip çıkalım. İnsana lazım olan ilk evvela kesb-i liyakat, onu sonra bulur izzü saadet. Vettekullah ve yuallimukumullah. Hazreti Allah öyle diyor. Benden korkun ve bildiklerinizle amil olun. Bilmediklerinizi ben öğretirim diyor Hazreti Allah. Sebepler halk eder, vesileler ihdas eder, bize lazım olan bilgiyi bahşeder, lütfeder.
Allah.
Sade biz amel etmek için öğrenelim. Allah'a kul Resulüne ümmet olmak için öğrenelim. Vatana, millete hayırlı insan olmak için öğretelim, öğrenelim.